Tombiş ya baksana. Bugün hava çok güzel ve denize gireceğiz.
Oo Göğe amca su da çok güzel gözüküyor.
Evet ya, su da çok güzel. Tombiş, bence şemsiyelerimizi ve eşyalarımızı buraya koyalım.
Bence de Göğe amca burası harika olur.
O zaman Tombiş şemsiyemizi buraya yerleştiriyoruz şöyle. Tamamdır. Buraya güneşleneceğimiz için şöyle avlularımızı yerleştiriyoruz. Ve buraya da bir tane sandalye. Eğer çok güneşleniriz diye bu sandalye bizim işimizi görecek. Ve tabii ki de içecek kutusu. Tombiş şunlara bak. Fanta var, gazoz var, kola var. Aa, her şey var valla.
Oy Göğe amca harbiden her şey var.
Ve Tombiş bak ne var elimde. Voleybol topu.
Ana voleybol mu oynayacağız?
Evet Tombiş, tabii ki voleybol oynayacağız. Hadi gel o zaman. Şimdi bir de voleybol oynayalım seninle. Sonra denize gireriz, tamam mı?
Tamam tamam ama ondan önce bir voleybol oynayalım Göğe amca ya.
Tamam, merak etme Tombiş, oynayacağız voleybol. Hadi bakalım, atıyorum sana. Hı, a, attım.
He atamadın ki ezik.
Of ya.
bir sıfır öndeyim.
İyi tamam, hadi bir sıfır sen önde ol.
O zaman atıyorum. Vaa!
Of Tombiş ya. Dur bekle, ben atacağım şimdi sana. Aa, aa, oh, olamaz.
Tuttum.
Em, kanka ne yapıyorsunuz ya?
Oo kanka ne yapalım ya? Tombiş'le voleybol oynuyoruz.
Em, kanka görmüş olduğun gibi hava çok sıcak ve güneşin altında voleybol oynuyorsunuz. Bu sizin beyin kanamanıza yol açabilir ve bu sayede bayılıp ölebilirsiniz.
Ya kanka sen ne anlatıyorsun? Neyse Tombiş, biz oynamaya devam edelim. Hı, attım.
Ha, he, ben de sana attım.
Of Tombiş, yenildim.
<laughs>
Ezik Göğe amca, ezik Göğe amca.
Topunuzu çaldım ezikler. Adios amigos. Bye bye.
Hayır kanka, niye topumuzu çaldın?
Olamaz, buraya gel çabuk lan, buraya gel, kaçma.
Buraya gel, buraya gel. Olamaz Tombiş, görüyor musun? Kanka bizim topumuzu çaldı.
Ne yapacağız şimdi Göğe amca, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok Tombiş. Peşinden gidersek o yakalayamayız onu. O şu anda var ya firar etmiştir. Nerelere gitmiştir Allah bilir. Neyse hadi gel bakalım o zaman biz de denizi yüzelim. Ne dersin?
Of ya, ne güzel top oynuyorduk, seni yeniyordum.
Evet Tombiş, sen beni yeniyordun, daha iyi oldu kankanın topu çalması. Hadi gel bakalım. Denizde yüzelim birazcık ya. Azıcık şöyle tatilin tadını çıkaralım ya. Hop atlıyorum. Hoppa. Tombiş su çok güzel değil mi?
Vallahi Göğe amca şu harbiden de baya güzel, baksana nasıl balık gibi yüzüyorum.
Harbiden Tombiş ya maşallah balık gibi yüzüyorsun ha. <laughs> Sen nereden yüzme öğrendin?
Oo, sonraları boş ver boş ver. Bir tane kız arkadaşım bana gösterdi.
Ne? Senin kız arkadaşın mı var lan?
Ee, boş ver, soruları karıştırma.
Duydunuz mu arkadaşlar? Tombiş'in sevgilisi varmış. Ha? Bir dakika ya. Ben arkamda daha demin birisini mi gördüm? Aa, burada daha demin birisini görür gibi oldum. Arkadaşlar videoyu geri sarın. Ve burada birisi var mı bakın. Eğer burada siz de birisini gördüyseniz hemen yorumlarda kim olduğunu yazın. Ben gerçekten burada birisini görür gibi oldum. Yorumlarınıza kalp atacağım arkadaşlar. Kesinlikle videoyu geri sarıp bakmanız gerekiyor. Ha, neyse Tombiş. Yorumlara yazarlar. Hadi gel bakalım biz denizi yüzmeye devam edelim. Geronimo! Woohoo!
Ee, Tombiş o ses de neydi? Aa, bu da ne Tombiş?
Olamaz Göğe amca, bu bir deniz yiyici.
Ne, deniz yiyici mi? Ha, ha, olamaz. Tombiş deniz yiyici bizi içine çekiyor. Tombiş deniz yiyici bizi içine çekiyor.
Hayır olamaz Göğe amca, sürükleniyoruz.
Aa, Tombiş sürükleniyoruz. Aa! Aa! Ha? Tombiş olamaz. Deniz yiyici bizi yedi oğlum.
Aynen Göğe amca, deniz yiyici bizi yedi, ne yapacağız biz?
Bilmiyorum Tombiş, ne yapacağız biz? Şuna bak, şu an deniz yiyicinin midesinin içindeyiz ya. Deniz yiyicinin midesinin içindeyiz. Olamaz. Tombiş biz buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum Göğe amca. Vallahi bilmiyorum. Nasıl çıkacağımızı bilmiyorum.
Ha? Tombiş şuna bak, burada tekneler var. Aa, deniz yiyici tekneleri yemiş. Bu teknelerle aslında bu sudan ilerleyip deniz yiyicinin midesinden çıkabiliriz Tombiş.
O zaman Göğe amca neyi bekliyoruz? Midesine kalmak istemiyorum ben bu yaratığın. Çıkalım artık.
Evet Tombiş bekle beni, dikkatli ol ama. Deniz yiyicinin midesinin suyuna dokunma sakın. Eğer midesindeki suya dokunursan erirsin. Hadi bakalım şöyle atlayalım mı? Aa, az kalsın tekneden düşüyordum. Tamam şöyle bindim Tombiş. Hadi bakalım ilerleyelim. Abi şuna bak, bir de çok kötü kokuyor burası Tombiş. Iy.
Ee, Göğe amca mide değil çünkü. Kokması normal.
Evet Tombiş doğru söylüyorsun. Şuna bak, yarasaları bile yemiş ya. Tombiş bizim bu deniz yiyicisini durdurmamız lazım. Yoksa bütün şehri yiyecek. Ha, bu ne? Tombiş önümüzde yapraklar var, yosunlar var. Bir dakika, şu yosunları kırmamız lazım yoksa buradan geçemeyiz. Şöyle kıralım, tamamdır. Hadi bakalım şunları şöyle kıralım. Oh tamamdır. Hadi Tombiş ilerlemeye devam edelim. Arkadaşlar şuna bakın abi, deniz yiyicinin midesinin içindeyiz ya. Şaka değil, gerçek bu. Gerçekten de bizi yedi. Hadi bakalım, hızlı olmamız lazım. Bunu bir şekilde durdurmamız lazım arkadaşlar. Yoksa bütün şehrimizi mahvedecek. Bütün her yeri yiyecek. Hadi bakalım şu ilerleyelim Tombiş.
Göğe amca yine önümüzde yosunlar var.
Evet Tombiş baksana. Midesinde yosunlar oluşmuş artık. Şunları da şöyle kıralım. Sonra şurayı da şöyle kıralım. Hadi kırıl kırıl yosunlar. Uh, tamamdır. Hadi bakalım Tombiş ilerlemeye devam ediyoruz. Sonra şuraları da şöyle kıralım. Ah tamamdır. Bakalım acaba bundan sonra neyle karşılaşacağız? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizler de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Şöyle şuraları da şöyle kıralım. Aa, hadi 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 hadi. Oh tamamdır. Burayı da şöyle kırdım. Ah tamamdır. Buradan herhalde geçebiliriz. Hayır geçemiyorum. Hmm, yosun çok burada. Kırdık bunu da tamamdır. Oh ilerliyoruz. Sonra burada da yosunlar var. Şöyle Tombiş geliyor musun?
Evet Göğe amca ben senin arkandayım.
Tamamdır, süper Tombiş. Hadi bakalım. Şuradan şöyle ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle olamaz, yine takılı kaldı teknem. Hadi şöyle şöyle kıralım. Hop işte bu. Tamamdır. Ha?
Tombiş şuna bak, bir yere geldik, görüyor musun?
Ana Göğe amca inelim.
Ama dikkatli ol Tombiş, sakın suya düşme, sakın. Sakın şöyle, ah, tamamdır geçtim.
Vaa, ben de geldim.
Yaşasın be. Bu da ne ya? Tombiş şuna bak, yukarı doğru bir merdiven çıkıyor.
O zaman çıkalım Göğe amca. Başka çaremiz yok.
Evet, başka çaremiz yok arkadaşlar. O yüzden buradan çıkmamız lazım. Hadi bakalım şöyle tırmanalım yukarı doğru merdivenlerden. Acaba bu merdivenler bizi nereye götürecek? He? Tombiş şuna bak, önümüzde parkurlar var. Ama bu parkurlar hareket ediyor.
Göğe amca olamaz. Burayı nasıl yapacağız? Bu çok zor olacak.
Evet, bayağı zor olacak. Çünkü bloklar hareket ediyor. Neyse hadi bakalım Tombiş. Biz çalışkan ailesiyiz. Biz bunu başarabiliriz. Arkadaşlar sizler de video like atmayı unutmayın. Hadi bakalım bizim yanımızda mısınız? Lütfen gücünüzü gösterin. Eğer yanımızdaysanız arkadaşlar herkes videoya like atsın bakalım. Hadi bakalım. Şimdi atlıyorum. Tam blok önüme gelince atlamam lazım arkadaşlar. Ve geldi, hadi bakalım. Aa! Atladım. Vallahi atladım Tombiş.
Vaa, atladım ben de.
Tombiş şu an hareket ediyoruz. Şu an hareket ediyoruz. Tamam, dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım şöyle. Ah, az kalsın düşüyordum abi. Az kalsın düşüyordum. Tamamdır Tombiş. Şunu bloğun ucu oraya gelince atlamamız lazım. Hadi bakalım. Olması lazım, olması lazım, yapacağız. Bunu başarabiliriz, bunu başarabiliriz. Hadi bakalım. Aa, aa! Yaptım. Yaptım Tombiş.
Göğe amca ben nasıl geçeceğim?
Hadi bakalım Tombiş, yapabilirsin. Bunu başarabilirsin.
Geliyorum. Geldim. Vay, yaptım.
Wow, işte bu. Yapıyoruz Tombiş. Tamamdır. Şimdi buradan şuraya atlamamız lazım. O yüzden şu bloğun ucuna geleceğiz. Hadi bakalım. Aa, olamaz Tombiş. Tekrardan beklememiz gerekiyor.
Evet Göğe amca ben geçiyorum. Ben geçeceğim. Hadi. Aa, geçemedim.
Tombiş dikkatli ol. Acele etme, acele etme, acele etme, acele etme, acele etme. Oh, tamamdır. Yaptım.
Ben de geldim.
Woo, işte bu. Tamamdır. Önümüzde sadece bir tane dönem e, parkur kaldı. Ve şimdi oraya gideceğiz. Hadi bakalım. Bu bloğun ucu diğer bloğun ucuna gelmesi lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, geçtim. Vallahi geçtim, vallahi geçtim.
Göğe amca beni bekle. Göğe amca beni bekle.
Hadi Tombiş, başarabilirsin, başarabilirsin.
Aa, Göğe amca nasıl atlayacağım ben buraya, çok zor. Aa, yaptım ulan.
Yaşasın be. Aferin sana Tombiş. Hadi bakalım Tombiş. Önümüzde sadece bir yer kaldı. Buraya geçmemiz lazım. Şöyle ilerleyelim. Hadi bakalım. Ee, bir dakika Tombiş. Hayır olamaz. Aa, atladı Tombiş, atladı. Ben de geliyorum Tombiş, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Hadi. Oo, yaptım be.
Yaşasın.
İşte bu arkadaşlar. Dönem parkuru yapmayı başardık. Ha? Ha? Ha! Tombiş dikkatli ol. Tombiş dikkatli ol. Şuna bak. Olamaz. Burada dönen çekişler var, görüyor musun?
Evet Göğe amca bize bu bir koyarsa valla asitli suya düşeyiz.
Vallahi Tombiş, deniz yiyicisinin midesindeki asitli suya düşeriz. Hadi bakalım. O zaman Tombiş, bu blok yukarı kalkınca hemen geçmemiz lazım. Hadi. Oh, oh, hadi. Bir, iki, üç. Tombiş geçtim. Geçtim. Ah, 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 geçtim vallahi. Ben geçtim.
Ben de geldim.
Ah, tamam. Tombiş, bu sefer e, çekişler yana doğru hareket ediyor. Çekişler yana doğru hareket ediyor. Tam çekiç havadayken geçmemiz lazım. Hadi bakalım. Aa, aa, tamam geçtim. Hadi bakalım. Bu sefer altın çekişteyiz. Altın çekici geçmeye çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha, hadi hadi geç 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 geç.
Hoppa. Oy, az kalsın değiyordu vallahi bana. Hadi bakalım Tombiş, geliyor musun?
Evet Göğe amca, arkandayım, dikkatli ol.
Tamam Tombiş, sen dikkatli ol. Hadi bakalım, şimdi elmas çekiç var, elmas çekiç var, elmas çekiç var. Hadi bakalım. Aa, yaptım.
Göğe amca ben geçemiyorum, korkuyorum.
Tombiş hadi kendine güvenebilirsin. Bunu yapabilirsin.
Yaptım.
Yaşasın be. Aferin sana Tombiş'im. Ha? Bu ne ya? Bir saniye. Ha? Tombiş aşağı doğru bir yer var. Bir suya iniyoruz.
Göğe amca orası midesinin suyu olmasın.
Tombiş ama gidecek başka yerimiz yok. Ne yapalım? Buradan başka gidecek bir yerimiz yok. Baksana bir yerde açılmıyor. Gizli bir yer mi var acaba burada? Şöyle bakayım be. Yo, hiçbir yerde yok Tombiş.
O zaman Göğe amca yapacak bir şey yok, oraya atlayalım.
Tamam hadi bismillah. İnşallah bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Ha? Aa, Tombiş bir şey olmadı. Gelebilirsin.
Emin misin?
Evet, atla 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 aşağı.
Atlıyorum. Atladım.
Aa, tamamdır Tombiş. Ha, o zaman bu midesi de değil. Bu normal midesindeki su o zaman. Güzel. Ha? Tombiş şuna bak, görüyor musun? Aa, burada dikenler falan var. Oradan geçmemiz lazım yüzerek.
O zaman Göğe amca nefesimizi tutacağız ve geçeceğiz.
Hadi bakalım Tombiş. Şöyle iyice bir nefes alalım. Oh, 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 oh. Tombiş ilerle, Tombiş, Tombiş ilerle. Bu, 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 olamaz, olamaz. Bu, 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 bu. Oh, oh. Geçtik.
Ah! Oh, Göğe amca bir an nefesi çıkardım.
Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi buradan geçeceğiz. Şöyle ilerleyelim iyice, olamaz. Çok akıntı var. Çok akıntı var. Tombiş dikenlere dikkat et. Tombiş dikenlere dikkat et. Oh, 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 şurada bir nefes alalım ya.
Uy, oh, Göğe amca çok zor. Burası çok derin.
Evet Tombiş. Nefes alacağımız alanlar çok kısıtlı. O yüzden nefesimizi düzgün kontrol edip düzgün ilerlememiz gerekiyor. Hadi bakalım. Tekrardan nefesimizi tutalım. Tekrardan nefesimizi tutalım. Tombiş ilerle Tombiş, hadi gel benimle. Bu, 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 olamaz, olamaz, boğuluyorum. Oh. Az kalsın yine boğuluyordum Tombiş. İki baloncuk kaldı.
Göğe amca bir de ben kiloluyum ya. Zar zor geçiyorum.
Evet Tombiş ya, bir de sen kilolusun, harbiden zar zor geçiyorsun. Neyse neyse, herhalde çıkışa ulaşmamıza az kaldı. O zaman tekrardan nefesimizi tutuyoruz. Bir, iki, üç. O, bu, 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 bu. Yüzmeye devam edelim. Yüzmeye devam edelim. Olamaz. Abi az kalsın dikenlere, dikenlere batıyordum ve ölüyordum. Tamam. Ha, Tombiş burada bir yer daha var.
Ee, Göğe amca burası bitmiyor mu?
Vallahi anlamadım Tombiş ben de. Hadi yeniden dalalım. Bir, iki, üç. Hadi bakalım ilerleyelim, ilerleyelim Tombiş.
Oh! Ha? Tombiş bu da ne? <gasps> Tombiş! Şuna bak! Oh, burada deniz yiyicinin kalbi var.
Ana Göğe amca kalbine ulaştık.
Aklıma bir fikir geldi Tombiş.
Hı? Ne geldi Göğe amca, ne yapacağız ki?
Tombiş, eğer biz bu kalbi yok edersek otomatikman deniz yiyici de yok olur. Ve biz de içinden çıkmış oluruz.
Evet Göğe amca, bu mantıklı.
Ama bu koskocaman deniz yiyicisinin kalbini nasıl yok edeceğiz ki? A- aslında T N T'miz olsa bunu yok edebilirdik. Ama bende maalesef ki hiç T N T yok Tombiş.
Merak etme, bende var Göğe amca.
Ne? Oo! <laughs> Tombiş bu T N T nereden var sende?
Göğe amca deniz yiyicisini görünce hemen aldım yanıma T N T'yi yani. O yüzden bana T N T var.
Oo, iyi akıl ettim vallahi Tombiş. Oo, hadi bakalım o zaman bu T N T'leri e, güzel yerlere döşeyelim ki sonra patlatalım ve sonra deniz içinde yok edelim. Ve bu sayede şehrimiz de kurtulmuş oluruz ve biz de kurtulmuş oluruz. Yaşasın ve yaşasın işte bu. Hadi bakalım Tombiş. Şimdi bu T N T'leri iyi yerlere koymamız lazım. Çok iyi yerlere koymamız lazım. Yoksa arkadaşlar bu kalp patlamaz. Hadi bakalım. İlk önce Tombiş bu kalbin en üstüne şöyle koymamız lazım. Tamamdır. Birincisini koyduk. Sonra diğerini de şuraya şöyle koyalım. Sonra diğerini de şöyle koyalım Tombiş.
Göğe amca ben de yerleştiriyorum.
Hadi bakalım Tombiş, iyi yerlere yerleştir ama. Bütün kalbi yok etmemiz lazım arkadaşlar. Buraya bir tane yerleştirdik. Sonra şuraya şöyle bir tane yerleştirsek aynen çok iyi olur. Sonra bakalım başka nerelere koyabiliriz. Ee, bir tanesini de şuraya koyalım şöyle. Bir saniye. Heh, tamamdır. Burası bayağı iyi oldu. Ee, bir de nereye koysak şöyle bakalım bir bakalım bir. Ha, bir tane de buraya koysak fena olmaz. Bir tane de şöyle koyuyoruz. Oo, Tombiş tamamdır. Her yere T N T yerleştirdim.
O zaman Göğe amca T N T'leri yakalım mı? Deniz yiyiciyi yok edelim.
Hadi bakalım Tombiş. T N T'yi yaktım Tombiş. Kaç Tombiş kaç.
Kaç!
Patlıyor Tombiş. Deniz yiyicisinin kalbi patlıyor. Aa! Oh!
Uy! Göğe amca iyi misin?
Oh! Tombiş. Deniz yiyiciyi patlattık. İşini bitirdik onun.
Yaşasın! İşte bu be! İşte bu! İyi! İyi!
<laughs> Vallahi deniz yiyiciyi yok ettik arkadaşlar. Ve şehrimizi kurtarmış olduk. Oh, Tombiş vallahi çok zorlu bir gündü ya. Ben çok yoruldum. Ben artık eve gitmek istiyorum. Maceradan bıktım.
Vallahi Göğe amca bugün başımıza bir sürü olay geldi ya. Bir sürü.
Vallahi harbiden öyle Tombiş. Biz ne kadar bahtsız bir insanlarız.